Bugün Kulhümmet inancını, Kulhümmet'in duruşunu Çorlu'ya taşımış. KULHÜMMET Ocağı'ndan KULHÜMMET talipleri, KULHÜMMET dedeleri, Kulhümmet'in torunları Çorlu'da, İstanbul, Çorlu, Tekirdağ Çorlu'da bir araya geldiler. KULHÜMMET Derneği kurmuşlar ve KULHÜMMET Cemevi Derneği'nin ilk etkinliği miydi bilmiyorum ama Cem'i, Birlik Cem'i burada yollarını birlediler. Bir araya geldik. Ben de orada yetişmiş bir insan olarak, KULHÜMMET Ocağı'nda, Cemler'de yetişmiş bir insan olarak bu kadar kalabalığı, bu kadar canları burada görmekten mutlu oldum. Siz de yönetimdesiniz, bir genç olarak Aleviliği de iyi bilen, en azından yolunda giden bir insan olarak ne söylemek istersiniz? Kendinizi tanıtın.
Öncelikle hoş geldiniz. Cemimize katıldığınız için sizlere hepinize emeklerine Hak Muhammed Ali katarında saklaya bekleye, emek zayi vermeye. Bu Kulhümmet'in Çorlu'daki ilk birlik cemi değil. Yaklaşık aşağı yukarı 3-4 tane her yönetim değiştiğinde genellikle bir birlik cemiyle başlarlar. Bu şekilde oluyor genel olarak. Şöyle diyeyim, KULHÜMMET 7 Ulu Ozan'dan bir tanesi ve bu coğrafyadaki Alevi inancının temel taşlarından biri. Bugün biz onun torunları olarak onun tarihten bugünkü mirasını bugüne yaymak, felsefesini bugüne taşımak ve taliplerine, yola hizmet için bu dernekte, KULHÜMMET Derneği'nde elimizden ne geliyorsa Alevi kitlesine inancın, yolun gerektirdiği neyse bunları aktaracağız.
Şimdi Kulhümmet'in şöyle de sadece inanç olarak değil de o zamanın zalimine karşı gelen Pir Sultanlarla birlikte Alevilerin ayakta kalması için, öldürülmemesi için, Alevilerin hak mücadelesi için büyük bir mücadele vermiş, bir de direniş yönü var. Onunla ilgili ne söylemek istersiniz? Bir de günümüze geldiğimizde gerçekten bugün hala Kerbela'yı yaşıyoruz. Ne söylemek istersin?
Şöyle diyeyim. 15. yüzyılın sonu ve 16. yüzyılın başlarında yaşamış olan KULHÜMMET tabii ki Pir Sultan'la birlikte o günkü gelişen isyanların örgütleyicisiydi. Pir Sultan'ın yoldaşıydı. Kalender Çelebi ile birlikte 16. yüzyılda isyana, Alevilerin hak arayışına diyebiliriz buna. Hak arayışına, o katliamlara dur demek için bir isyana kalktılar. Bugünümüzde o günün Yezidleriyle bugünün Yezidleri arasında fark yok. Bugün de hala güncel olarak şu anda Suriye'de Ve bu Suriye'deki katliam bir nebze baktığımda Kulhümmetimizin gelenek olarak Erdebil türbesinden feyiz alıp Anadolu'ya gelen bir erenimiz. Bugün Suriye o coğrafyada hala HTŞ ile Aleviler katlediliyor. Elimizden geldikçe bu katliama dur demek için biz KULHİMMET Derneği olarak bir şekilde kitlemizi bilinçlendirip bugünkü siyasal İslam'a karşı Kul Hümmetimizin, Pir Sultanlarımızın, Yedi Ulu Ozanımızın felsefesini anlatmamız gerekiyor. Eksikliklerimiz var, yok değil. Bir şekilde bu eksiklikleri yönetim olarak görüp bir yavaş yavaş adım adım ilerleyip kitlemize hem Kul Hümmeti hem o günün Yezid'i ile bugünün Yezid'inin arasındaki bir bağı kurup kitlemize anlatmamız, gençliğimize anlatmamız, kadınlarımıza anlatmamız, yolun erkanda kadınların önemini vurgulamamız, yavaş yavaş daha emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Şimdi siz de bir dede ocağında gelen bir genç olarak şunu söylemek isterim. Bizim yolumuzda kadın erkek eşitliği var. Ana ne, dede neyse ana da o. Bir kadın ana posta oturma gibi bir düşünceniz var mı? Yani bir kadını kadınlara yön verip ya da siz de yapabilirsiniz deyip bu Kulhümmet cemlerinde bir kadının posta oturmasına ne söylemek istersiniz ki bir gazeteci olarak çokça analarla röportaj yapıyorum. Günümüzde hala cem yürüten analarımız var. Avrupa'dan tutun Türkiye geneli. Biz de isteriz Kulhümmet Ocağı'nda böyle bir şey.
Şimdi şöyle diyeyim, kadınların günümüzdeki durumu, yani kadın özgürlük mücadelesini ayrı tartışıp Alevi inancındaki kadınları ayrı tartışmak gerekiyor. Evet, sizin söylediklerinizi gönül ister ki biz de tarikatımızda bir ananın tarikat yürütmesini bizim de gönlümüz ister. Ama bu bugün açısından Kulhümmet tarikatında birazcık zor gözüküyor. Çünkü bilinç seviyemiz ve yola bakış açımızda kadını koyduğumuz nokta siyasal İslam'ın bize öğrettiği kadın anlayışını bugün Alevilerin tarikatlarında, yani tarikat dediğimde yanlış anlaşılmasın, Alevi yol erken, cem erkanlarında kitlesine kadının siyasal İslam'dan çıkartılıp yol erkanına dayandırıp kadını oradan bakmayı sağladığımız takdirde sizin dediğiniz gibi analarımızın tarikat yürütmesinin önünde bir engel kalmayacak. Ama bugün kendi köylerimizde olsun, kendi ocakzadelerimizde olsun, kadına bakış açısını birazcık daha siyasal İslam'ın sentezleyip oradan baktıkları için şu anda Kulhümmet Derneği'nde veya da KULHİMMET tarikatında bir kadının, kadın ananın yol erken yürütmesi zor gözüküyor. Gerçekçi olmamız gerekiyor.
Bizim köyün kadınlarının da bu zoru başaracağını düşünüyorum. Bu işe bir el atalım diyorum. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Öncelikle bize bu röportajda tanıdığınız için yani. Ama şu anda bazı şeylerimiz var. Daha eksiklerimiz var. Bunların hepsini tamamlayacağız. Yavaş yavaş adım adım ilerleyeceğiz. Bugün KULHİMMET Derneği bir dernek olarak kendi köyünde bir faaliyet gösteriyor. Kendi çevresinde işte farklı yere sıçramadı. Bu zamana kadar bazı eksik noktalarımız vardı. Çünkü 7 Ulu Ozan'ın bir tanesi olan Kul Hümmet'i biz bırakın Türkiye'yi dünyaya tanıtmamız gerekiyor. Alevi inancının...
Tıpkı Pir Sultan gibi.
Evet, bugün Pir Sultan Abdal Kültür Merkezi'nin
Dünyanın her yerinde var.
Alevi cenahında söz sahibi olması ve burada direniş simgesini kendi içlerinde bazı eksiklikler de olabilir ama direniş simgesinin bir odağı noktası haline gelmesi bugün Alevi cenahında çok değerli bir şey. Biz de eğer şayet başarabilirsek KULHİMMET Derneği'ni KULHİMMET Kültür Merkezi haline dönüştürüp Alevi canların hani Pir Hünkâr'ın da dediği gibi yol bir sürek bin bir mantığını güderek bizler Türkiye ve Avrupa'da genel olarak Kul Hümmet'imizi tanıtmaya başarabilirsek, onun felsefesini yayabilirsek o zaman Pir Sultan gibi 16. yüzyıllarda o direnişin iki yoldaşı bugün de 21. yüzyıllarda iki direniş geleneğinin iki kurumu olarak Alevi kitlesinin içerisinde iyi bir ivme kazanıp iyi bir noktaya geleceğimizi düşünüyorum. Ama şu anda bunların hepsi birazcık yavaş adımlarla ilerliyor. Çünkü geçmişten bugüne gelen bir kültür var. Bu kültürü de dışarıya çıkmamakla birlikte dışarıdan yani korkmak demeyelim de dışarıya
Biraz büyüklerimizin hatası mı var burada, biraz öz eleştiri yapmak lazım.
ya herkese emeğine saygı duymak gerekiyor. Eleştiri yaparken de kırıcı olmamak gerekiyor. Evet, belki büyüklerimizin birazcık eksiklikleri olmuş olabilir ama bu zamana kadar biz şunu diyoruz yeni yönetim olarak, bizim KULHİMMET Derneği'ne bir şekilde emeği geçen dernek yöneticisi, eskisi yenisi, kadın kolları, gençlik kolları hepsine emeğine sağlık. Bugüne bu bayrağı taşıdılar. İyi veya kötü bir şekilde bize teslim ettiler. Biz de bu bayrağı birazcık daha yukarı çekip bizden daha Önü açık gençlerimize, ufku açık gençlerimize, kadınlarımıza bu bayrağı teslim edebilirsek ne mutlu bize. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım bütün dedikleriniz olur. Kul ümmet her yerde inancıyla birlikte direnci ve o zamanın zalime karşı duruşuyla birlikte, ikisini birlikte anlatmak lazım diye düşünüyorum. O zaman daha fazla bu toplum birbirine sahip çıkacak diyorum. Şimdiden, şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.